Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Nihayet ben de bir kanal açtım. Artık bu kanalda sizlere anılarımı paylaşacağım. Bu kanal biraz spontane gelişti, yani rastgele açmak istedim. Herkes kanal açıyor. Benim ne farkım var diye düşündüm. Ne eksiğim var diye düşündüm. O yüzden ben de bir tane kanal açayım dedim. Şimdi yemek yemeye gidiyorum. Bu kanalda size birçok maceramı anlatacağım arkadaşlar. Kendi ismimi kullanmamamın sebebi aslında yani çok birçok sebebi var da en başta mesleki sebeple hani ismimi kullanmıyorum. Çünkü maalesef çok kötü niyetli insanlar var hayatımızda. Herkesin hayatında olduğu gibi, ülkemizde olduğu gibi. O yüzden böyle anonim olarak kalmak en güzeli diye düşünüyorum. Bunun haricinde avukatım. Yani sıradan monoton bir hayatım var. Öyle şaşalı bir hayatım yok. Bir değişiklik olsun diye kanal açtım. Bakalım artık ne olacak. Evet, çok açım ve hemen gidip yemek yemek istiyorum. Aynen. Müzik de açamıyorum. Telif falan da oluyor herhalde. Hava çok sıcak. Evet, benimle ilgili merak ettiklerinizi yazabilirsiniz. Sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Tabii mesleki sorular kabul etmiyorum. O ayrı bir şey. Danışmanlığın konusu o. Bir avukattan randevu alıp sorularınızı sorabilirsiniz. Artık danışmanlığın ücretli olduğunu hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Rastgele hukuki sorulara cevap vermiyorum. Bunun haricinde daha çok size Günlük hayatta yaşadığım olaylarla ilgili düşüncelerimi aktaracağım. Yani çok böyle mesleki videolar çekmemeyi düşünüyorum açıkçası. Zaten günlük hayatımızda birçok işte dava olsun, yani bunun hukuki uyuşmazlıklar olsun. Bununla ilgili zaten çok gündemimizde zaten. Biraz bu gündemden sıyrılmak istiyorum açıkçası. Çünkü son zamanlardaki, son yıllardaki ülkemizdeki gelişmelerden sonra açıkçası yani hukukla ilgili pek konuşmak istemiyorum. Zaten yeterince gündemimizde. O yüzden bana lütfen dava mava böyle şeyler sormayın, geriliyorum. Hani çok severek tercih ettiğim bir meslek tabii ki avukatlık. Halen pişman değilim hani avukat olduğum için. Yani en azından <laughs> Türkiye'de şey olsa da, eleştirilerim olsa da yani sevdiğim bir meslek ama yine de çok soğudum. O yüzden onunla ilgili çok konuşmak istemiyorum. Daha çok kendimi anlatmak istiyorum. Yani bu az önce size söylediğim gibi hani anonim olmak istememin sebebi açıkçası bir de hani kimliklerden arınmak istiyorum açıkçası. Yani belli bir kimliğe göre davranmak istemiyorum. Çünkü yani sonuçta hani eğer şey olursa, eğer mesleki yanımı vurgularsam bu sefer ona göre davranmam gerekiyor. Bu da açıkçası biraz bana yük gibi geliyor. Yani siz de bilirsiniz, yani bir yerden sonra artık mesleğiniz sizin hayatınız oluyor ve sizin bir kimliğiniz oluyor. O yüzden hayatınızı hani şekillendiriyor, davranışlarınızı da şekillendiriyor. Ben biraz özgür olmak istediğim için açıkçası şey yapmak istemedim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Daha sonra yine konuşuruz. Bol bol sohbet edeceğiz zaten. Bol bol dedikodu da yaparız. Ben bir yemeğimi yiyeyim. Çünkü yemek benim için birinci ana hedef. Ondan sonra yine bol bol konuşacağız zaten. Birçok konuda sohbet edeceğim. Siz de lütfen kanalıma abone olarak destek verirseniz çok memnun olurum. Burada kendime özel bir kitle yaratmak istiyorum. O kitleyle hani sohbet etmek istiyorum açıkçası. Çünkü ben de sıkılıyorum.
Hele ki büyük şehirden sonra küçük bir yerde çalışmaya başladıktan sonra insan çok sıkılıyor. O yüzden böyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.